İlk toplantısı bundan bir buçuk sene önceydi.
AK Parti'de milletvekili aday adaylığı başvurularının uzatılmasının ardından ertelenen temayül yoklamasının tarihi belli oldu.
Bildiği bu seçimlerin
Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçim tarihinin on dört Mayıs olarak belirlenmesinin ardından partilerde de seçim çalışmaları hareketliliği başladı. AK Parti yaşanan yoğunluğun ardından milletvekili aday adaylığı başvurusunu uzatırken temayül yoklamasını da ertelemişti. AK Parti'de on üç Mart'ta başlayan milletvekili aday adaylığı başvuru süresi sona erdi. AK Parti Bolu Seçim İşleri Başkanı Avukat Fikret Çıracı, temayül yoklamasıyla ilgili bilgi vererek bu yıl video konferans yöntemiyle yapılacağını kaydetti.
Bilindiği üzere temayül bizim Adalet ve Kalkınma Partimizin tüzüğünde yer alıyor. Dolayısıyla zaten bunu yapmak zorundayız. Kaldı ki bu geleneksel bir hal aldı. AK Parti temayülle özdeşleşmiş durumda. yirmi sekizinci dönem milletvekilliği seçimi içinde yirmi beş Mart iki bin yirmi üç Cumartesi günü saat ondan on yediye kadar temayül yoklamamız yapılacak. Bu sene bir fark var. Sandık kurulmayacak. E-temayül dediğimiz dijital ortamda online bir sistem kurularak yapılacak. Tabii ki genel merkezimizden iki tane yetkilimiz gelecek. Oylamaya refakat edecekler. on yedide sonlandırmış olacağız.
Başvuruların tamamlanmasıyla aday belirleme takvimi işleyecek. Merkez Yürütme Kurulu ile Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyelerinden oluşturulacak alt komisyonlar, milletvekili aday adaylığı başvurularını değerlendirmek üzere çalışmalara başlayacak. Çıracı, temayül sonuçlarının sadece genel merkez tarafından değerlendirmeye tabi olacağını ifade etti.
Yine tüzüğümüzde temayül sonuçlarının açıklanacağına dair herhangi bir maddemiz yok. E, temayül sonuçlarımız genel merkezimiz tarafından bilinmektedir. Teşkilatlarımıza yine açıklanmamaktadır. E, bu sene de yine aynısı olacaktır. Çünkü bizim adaylarımızı belirlerken tek kriterimiz temayül değildir. O, e, çeşitli anketlerimiz, genel merkezimizin çeşitli değerlendirmeleri vardır. Bunların hepsi baz alınarak adaylarımız açıklanmaktadır. Temayül sonuçlarımızı teşkilatlarımızın bilmesi gibi bir durum söz konusu yine olmayacak.
Komisyonların değerlendirmelerinin ardından nihai karar Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlık yapacağı üst komisyonda verilecek.
Yapılacak ve çok kısa bir zaman içerisinde.